Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün İbo'yla beraber altına koş Tom oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, benim arkadaşlar arkadaşlar hiper Tom kostümüm var. Elma e, bunu paralı aldım ben. Kost
Ee, arkadaşlar yalan atıyor. Ee, bir şeyle aldı işte.
paralı hani babam aldı. <laughs> Neyse. Sen para alacak mısın biraz? otuz paran. Zaten bir, bir bak bir, bir T L. Hiç gitmedi bile. Bunu otuz yap, otuz para yap tabi. <gasps> Onu olur. Bir tane bir, bir tane daha al. Bir tane daha yeter. otuz tane oldu. O yirmi dokuz oldu. Ne? Ah.
Arkadaşlar neyse. Hadi üç, iki, bir deyince üç, iki, bir.
Bekle bekle.
Öleyim.
Öyle. Hadi oyunu dur. Evet. Çarpı çarpı.
üç, iki, bir. Sesini aç İbo. Ben ilerle diyeceğim.
Ben de. Arkadaşlar ikimiz de ilerle dedik.
Evet. Arkadaşlar oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Adı Gold Run Tom.
Yani al.
Ama altına koş Tom. Türkçe de yazabilirsiniz. Çocuklarınıza göre çok çok iyi bir oyun yani. Hiç de kötü değil.
Hiç de korkunç.
Tam bebeklerinize göre. Hiç korkunç değil yani.
Hiç de. Evet.
Çok eğlenceli. Oo, ben buraya giriyorum.
Oo.
Madene girdim. Sadece hırsızı kovalıyor ve bu kadar. Ondan bir şey olmaz. Onu da abartmayın yani.
Ondan da hani.
Çocuk o kadar da eğlenecek yani. Eğlenmesi önemli. Ağlasın mı iyi bir yarım saat? Arkadaşlar ben bu bölümü hiç sevmiyorum. Çok zorlaşıyor. Ama çok eğlenceli.
Arkadaşlar ben de uçağa bindim resmen.
Evet.
Buse prenses kostümünü çok istiyor.
Evet, onu almak istiyorum.
Ben de ben de ajan.
Ah, al sana al sana vuruyorum. Bak vuruyorum.
Ben de ajan Tom. Arkadaşlar ben de biraz vuruyorum. Arkadaşlar vuruyoruz, ikimiz de vuruyoruz. İkimiz de vuruyoruz. Üç yıldızı alamadık. Oha almışız. Üçümüz vurunca tabii arkadaşlar alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ama üç kişilik.
Ben öldüm, geri baştan başlayayım.
Ücretsiz yok mu?
Sen, bende var ama sende yok. Çünkü kostümlerde bir ücretsiz var. Sen istiyorsan Unicorn Angel'ı seç. Arkadaşlar bu senin bir tane kostüm var, o da Unicorn Angel'da. Yani tek boynuzlu.
Evet, yüksek puan aldım.
Evet. O senin
Param da birikti. Yani çok hızlandım arkadaşlar.
bu sen ben de acayip hızlandım ha.
Durdurayım.
Ben hızlıyım.
Cidden ama ben senden hızlıyım. Çünkü ben kaç saattir ölmedim.
Ben
Hmm.
Ne?
Videoyu başlattın mı?
Zaten başlattım.
Ee, tamam. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar ya.
Neyse boş verin. Biz oynamaya devam edelim.
Bir de sessiz sessiz soruyor.
Öyle. Oha ben oraya girdim arkadaşlar. Ben madene girdim. Bu senin girdiği yere.
Arkadaşlar orası çok zor.
Acayip zor.
Ben sadece beş kez geçtim.
Ben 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 on iki kere geçtim galiba da daha azdı.
Ay öldüm ya arkadaşlar.
Umarım bu eğlenceli yerde ölmem. Yani senin de tekrar doğma şeyi var.
Umarım.
Umarım harcamamışımdır.
Yok. Harcadım.
Ben harcamadım.
O da bir kereydi.
Ben harcamadım.
Neyse göstereyim arkadaşlar.
İnşallah.
Bunu aldım.
Ben harcamadım.
Arkadaşlar ben gerçekten o elbiseli şeyi çok istiyorum ama yakında gelecek, siz de merak etmeyin. Böyle bir şeyler olur ya, bak şu uzaylı şeylerinden bazen değişikleri de geliyor. Başka şeyler toplayacaksınız. Onları da ona göre toplayacaksınız, öyle alıyorsunuz.
Arkadaşlar ben arkadaşlar arkadaşlar ben astronot Tom kostümünü aldım. Unicorn Tom'dan sonra astronot Tom geliyor zaten kostümü. Siz de erkekler için alabilirsiniz ama ben öldüm.
Evet arkadaşlar, bir de yani kızlar da unicorn alsın tavsiye ederim. Unicorn çok şirin ama ay kaskı da çok şirinmiş. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Uçağı kaçıramazdım. Hem kaskım var hem de iş uçağım.
Keşke kostüm böyle gelseydi.
Evet arkadaşlar, keşke her zaman kostüm gelseydi.
Böyle.
Kutu açsak da kostüm gelseydi keşke.
Evet ya, böyle mega kutu, Brawl Stars'ta mega kutu açınca karakter çıkıyor ya.
Evet öyle. Çok güzel, çok eğlenceli olurdu öyle.
Brawl Stars videoları da gelecek arkadaşlar.
Evet. Unutmadık onları da, sizi seviyoruz.
Evet, Roblox'ta biraz da.
Söz veriyorum onu da yapacağız. Bir tek Brawl Stars videosu çekmedik.
Hemen çekil. Aa, artık, artık önüme geçtin diye öldüm ya.
Ben ne kadar hızlandım göremezsin.
Oha, kafama vurdum. Ben de o hıza geldim ki.
Ay ben bir yere girdim.
Ha. Burası en kötü yer.
Arkadaşlar gerçekten ama yani güzel ya, bence güzel.
Ha, burası en sevdiğim yer arkadaşlar benim.
Evet böyle zıplıyorsunuz falan ya, çok eğlenceli zıplamak.
Buse sevmiyordu burayı.
Seviyordum.
Sen niye? Çok çok az se çok az seviyorum. He he çok seviyorum demiştin.
Ne ara?
Hatırladım. Demiştin ya.
Ha, ücretsiz bir tane daha varmış. Ücretsizle yeni doğdum. Her gün geliyor sanırım bir tane. Yine öldüm.
Yok. Reklamla izleyebilirsin.
Hayır. Beni bekle, birlikte geliyorum. Geliyorum.
Hadi başla. Üç.
Ben başlamayacağım. Ben ev yapacağım arkadaşlar. Bakalım evimiz nasıl olacak.
Ben burayı tamamladım. Ginger'ın evini. Bir tek burasını yapmadım.
Ben arkadaşlar Arkadaşlar ben bir tane yaptığımız zaten oyun bitiyor.
Ondan sonra buraya geleceğim.
Çünkü Ginger'ın çiftliği var. Ginger'ın çiftliğine bakabilirsiniz. En son yer.
Aynen. Herkes ona gelir zaten, çok kolay.
Ama biraz da uzun sürüyor.
Evet.
Arkadaşlar
Hadi başlayalım.
bir, bir
Üç, iki, bir. Oo arkadaşlar birlikte başladık bu sefer.
aynı başladı.
Ee, ben buna bastım.
Ben de.
Arkadaşlar böyle biz hep aynı şeylere basıyoruz.
Evet. Ben, ben kalk.
Çünkü ben teyzeyim ama ben ben küçük teyzeyim.
Evet, o yedi yaşında, ben sekiz yaşındayım. Çok saçma.
Yo, ben de sekiz yaşındayım.
Yani girdin yani.
Girdim.
Ama aramızda
Ama o benden on sekiz yaş büyük.
evet on sekiz yaş. Aa, yani on sekiz gün büyük.
Hı hı, on sekiz gün büyük benden.
Arkadaşlar ya araba çıkınca çok zor araba. Arabalarının araba var ya o yer. Orada kırmızı ışıklar yanıyor.
Evet.
Onlar işte onlar işte
Oradan kutu geliyor işte o. Nereden kırmızı ışık yanarsa oradan kutu geliyordur.
ya orada onlar da sizi bayıltıyor. Bir de ben kaykay yerine geldim. Çok güzel.
Ben de kaykay yerini çok seviyorum.
Ben de ya.
Çok eğlenceli.
It is my monster.
Arkadaşlar oyunun ismini tekrar diyorum. Altına koş Tom.
Zıpladım. Allah. Bilenler vardı arkadaşlar oyunun adını.
Evet. Biz mesela her zaman biliyoruz. Ay bir an orada da şey var. Ücretsiz. Arkadaşlar çok hızlandım, bilemezsiniz. Bilirsiniz yani çünkü videodayım.
<laughs>
Çok saçma bir soru.
Çok saçma. Acayip saçma. Bunu duyan Messi yani futbolu bıraktı.
Hey hey bu.
<laughs> Arkadaşlar Messi veda etti pa, e, takıma. P S G takımına.
Ben bir yere girdim. Kaktüslü bir yer.
Çok üzücü bir şeydi. Ağlayarak gittim ben.
Ben burayı hiç sevmiyorum. Toplar falan geliyor. Ama eğlenceli yani.
Ay.
Birazcık seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum o yeri ya. Nefret.
E bana demiştin ya çok seviyorum. O kadar çok eğlenceli ki. Bence sen de sev demiştin.
İşte top atan yer. Ama burayı sevmiyorum. Şu yuvarlak şeyler var ya. Yuvarlak.
Ee, az önce benim girdiğim yer mi?
Hı hı. Orayı hiç sevmiyorum.
Ben orayı çok seviyorum.
Burası en nefret edici yer. Çünkü toplar geliyor. Yuvarlak toplar.
Ama çok eğlenceli. Maxladım.
Arkadaşlar ben çok hızlıyım. Bunu bilemezsiniz zaten.
Oo, oo.
O. Ama arkadaşlar öldüm.
Hadi başlıyoruz. Üç, iki, bir.
Bakın.
Basayım şu beş yüze.
Ben de basayım.
Ama ilk önce ben bastım ama bir fark yok.
Bir daha basmayalım.
Son... Evet ya, kendimiz eğlene eğlene yapalım ya.
Hem de paramız gidiyor. Neyse.
Evet.
Yani beş yüz para toplamamız lazım. bin para toplamamız lazım.
Ya öldüm yine ücretsiz de. Oyuna ne zaman başlasam öyle ücretsiz diyecek arkadaşlar. Al sana pum pum pum. Şaka şaka. Vurulamıyor. Arkadaşlar yalnız bu şu, şu uzaylılardan gelen dört gün sürüyor. Bunun, bunun gitmesi dört gün sürüyor.
O yüzden hemen de toplayın arkadaşlar, saat yirmi ve on altıda.
Evet ben bilmiyordum. İbo bana öğretti.
Arkadaşlar saat yirmi on altıda e, ikişer ikişer geliyor bize. Yani size de saat on altı veya yirmide bu oyunu oynayın. Bir de arkadaşlar size böyle bir şey mantık vereceğim. Hani hani olur ya kutu. O kutuyu açın. O kutudan şeyler çıkıyor.
Evet arkadaşlar ben reklam izliyorum.
Kutudan arkadaşlar.
Bekleyin, durduruyorum. Geldim arkadaşlar.
Ben de öldüm artık.
Ben öldüm ama tekrardan başladım. Reklam izleyerek. Uçağa bindim. Arkadaşlar ben uçağı çok seviyorum.
Evet sevmiyorum.
Neyse. Çok eğlenceli.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben geldim.
Aa, üstüme bastım. Ben kaykaylı olan yere geldim.
Ben, ben suya düştüm ha. Suyun içine düştüm. Duvara çarptım, suyun içine düştüm.
Reklam izleyeceğim ya, bekleyin. Tamam. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öldüm.
İbo da yani her şeyi demek zorunda. Kendini bir şey sanmış bebek.
Yok sanmadım ki.
Arkadaşlar bence biz başka bir oyuna girelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar da hiçbir şey bilmesin mi?
Arkadaşlar yalnız ben de şey yap e, bence başka bir oyuna girelim.
Arkadaşlar ben de videoyu bitirelim ya Buse.
Evet görüşmek üzere arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizin için bir gülümseme yapayım.
Hmm. Peynir deyin ve gülümseyin. Peynir.
Bekleyin karakter seçeyim öyle gülümseyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay.